Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bunun gibi hacıyatmak nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi sayıyorum. 4 ya da 5 lira fark etmek ikisi de olur. Parça pinçik olmuş peçeteler ve bir tane şu sürpriz yumurtadan çıkan kap. Bu kap olması lazım. Şimdi şu büyük tarafına peçetelerimizi dolduruyoruz. Ben parça pinçik ettim. Bu arada yırtıp yapın bunları. Hem de içi, bunu yapmak istiyorsanız, eğer hacıyatmaklarınızı böyle kırıp içine bakmak istiyorsanız bunu yapın. İçindekini biliyorsunuz. Peçetenizi koydunuz. Şimdi şu küçük tarafına, kapağına yani 4 TL'mizi koyuyoruz. Şu şekilde. Bunu böyle koyuyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Bunu bakın. Bunu bu paranın üst katta olup peçetenin şu katta, yani hani bakın şöyle açarken böyle açıyoruz ya, böyle değil de diğer şekilde yapacağız. Yani şöyle. Ay. Bu peçete yukarı gelecek, para aşağıda olacak. Yani kapak kısmı aşağıda olacak. Koyma kısmı yukarıda olacak. Burada bunun içinden de böyle bir araba çıktı. Aslanlı. Ben Galatasaraylıyım zaten. Şimdi hacıyatmamız hazır. Yapmakta iyi eğlenceler. Arkadaşlar kanalda yeniyim. Elimde bile durmuyor. Bu arada arkadaşlar yaz tatili başladı. 90 gün artık. Okulun açılmasına kaç gün var? 79 gün var daha. Ha pardon, 89 gün var daha. 89 mu 90 gün mü ne var? Ben karnemde hepsi çok iyi aldım. Çünkü ben 3'e başlayacağım. Daha takdir yok bizde. İlkokulda hiç yok. Zannımca. Bakın arkadaşlar. Bakın. Hacıyatmak böyle yapılıyor. Balonla da yapabilirsiniz. Balonla ben yapmayacağım. Çünkü bende misket yok. Misketli bir şey. Kanalıma abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.